Karasu ve Kaynarca arasında yirmi dört kilometre karelik alana yayılan Acarlar Longozu, sarı, turuncu, kahverengi ve kızıl tonlarıyla kaplanan ağaçları ve suya düşen yapraklarla kartpostallı görüntüler oluşturuyor. Yaklaşık iki yüz kuş türüne ev sahipliği yapan Longoz'da alaca balıkçıl, kadife ördek ve balık kartalları gözlemleniyor. Yılan balığı, sazan, turna gibi balık türleri ise su ekosistemini zenginleştiriyor. Nilüfer çiçekleri ve endemik bitkiler de doğa severlerin ilgisini çekiyor. Düzce'den Karadeniz'e dökülen Büyük Melen Çayı havzasında sarı, kızıl ve kahverenginin tonlarına bürünen kavak ve söğütler görsel şölen oluşturuyor. Rüzgarla dökülen yapraklar çayın akıntısına karışarak fotoğraf tutkunları için eşsiz kareler sunuyor.